Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Pardon. <coughs> Bir saniye, ağzım kurudu, su içeyim. Anne suya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta uçak modunu inceliyoruz. Uçak modu. Modumuzda gelen iki tane eşya, 8 tane de uçak var. Hemen ilklerini alalım. Devasa bir yolcu uçağı çıktı. Yolcu uçağı. Ve tabi bayağı ses çıkarıyor. Bu ne? Deniz uçağı ne lan? Bu da bayağı. Kargo uçağı. Yok kargo uçağı. Bu ne? İçine göstereyim. İçi bu şekilde. Pilot kısmı. Pilot kısmı da bu şekilde. Bu neymiş? Özel jet. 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 İçi pilot radar 1, 2, 3, 4, 5 tane yolcu alır bu lan. Toplam 7 kişi. 2 tanesi pilot, 2 tanesi pilot, 5 tanesi yolcu. Buna baktık mı lan? Ha, bu deniz uçağının küçüğü. Oha lan. Bu da. Bu da böyle özel bir, bu da bir jet. Helikopter. Bunu bileceğim ben. Ay indim ya. Modumuz çok kısa. Eşyalar var bir de modumuzda. Bu iki tanesi de bomba bu arada. Söyleyeyim. Slime mesela koyuna atacağım şunu.
Ve devasa bir bomba patlama olur. Bu da aynı. Bu daha da büyük yap. Az öncekinin içi az yanmıştı. Bunun. Şu an helikoptere bineceğim. En büyük kargo uçağı. Cidden kargo uçağı bayağı büyük. Lan 4 kişi alır ya. Gördüğünüz gibi uçuyorum. Bu bombaları savaş uçağı gibi de kullanabilirsiniz. Uçağın içinden bomba atabiliyorsunuz. Bu o size kalmış. Şunu alsana, uçuk canı ağrıdı.
Saat alma o zaman. Ben inerim belki aşağıya.
Bu ne?
Kahvede misin?
Evet. Şuradaki ineği fırlatmak mı istiyorsunuz? Fırlatın. Ve inek öldü. Allah rahmet eylesin. Şimdi yolcu uçağı da. Tamam, buna bindik. Sesi kıstım bu arada. Çünkü aşırı ses. Bu uçaklar aşırı ses çıkarıyor. Ay pardon, bu ne ya? Bu ne ya? Ne karmaşık. Ay bu ne ya? Nasıl uçak bu? Çok karman karışık. 2, 4, 6, 8, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ay neydi ya? Karıştım. Karıştırdım. Bu ne lan? Tamam, böyle sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 30, 32. Uçak 34 kişi alıyor.
Mesela bunu başka yaratıklar, bu uçağı başka yaratıklarda kullanabiliyor. Ne saçma ya. Ya ne oluyor? Uçamıyorum. Hadi ya. Hadi uç. Uçmuyor mu lan bu? Hayır, bu uçmuyor. Abi çank sınırlarını. Abi çank sınırına çıkamıyorum. Hadi ya kalk. Bu nasıl uçak ya? Bu uçmuyor. Beğenmedim. Bunun başka çeşitleri de var. Yani sadece bunlar değil. Mesela Jumbo Jet. Gördüğünüz gibi böyle uçağı devasa. Kırmızı bir tane çıktı. Bu da böyle. Bak ben bunu bayağı şık. Şık gözüktü. Hadi. Ya bunlar uçmuyor ya. Kötü. Diğerleri niye uçuyor? Hadi ya, bu ne Allah aşkına? Ben bu uçağı beğenmedim ya. Abi bunlar uçmuyor. Sadece araba gibi gidiyor. O kadar. Bak bu. Bak bu da uçmuyor lan. Ya abi hadi sene ya. Ne saçma şey bu. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya?
Allah aşkına. Az önceki helikopter nasıl uçtu, bunlar uçmadı? Neyse, burada videoyu bitireyim. Bir tane dur. Lan ne yaptım? Ben daha şundan atayım. Hadi. Neyse, burada videoyu bitireyim. Lütfen like atıp kanalıma abone olun ve bildirimleri açıp videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.